Hava sıcaklıklarının 30 derecenin üzerine çıktığı Bodrum sahillerinde hafta sonu yoğunluğu yaşandı. Okulların uzun bir zamanın ardından açılmasıyla Bodrum'daki yerli turist yoğunluğu azalmıştı. İlçedeki sahillerdeki yoğunluk hafta içi azalmıştı. Hafta sonunda Bodrum sahilleri Temmuz ve Ağustos aylarını aratmadı. Hafta sonu tatili için ilçeye gelen tatilcilerle birlikte Bodrum sahillerinde yaz yoğunluğu yaşandı. Turistler ve ilçede yaşamını sürdüren vatandaşlar deniz, kum ve güneşin tadını çıkardı. Kumbahçe sahilinde denizin tadını çıkaran Ali Karakuş şunları söyledi.
Valla hava çok güzel. Deniz de biraz soğumuş ama daha güzel olmuş. Yani tam girilecek kıvamda. Bodrum her zaman her zamanki şey güzel yani. Sonbaharı güzel, yazı güzel, ilkbaharı güzel, kışı güzel. Bodrum'u seviyoruz. İnsanları bekliyoruz buraya. İyi bir dinlenme, iyi bir tatil için. Çok güzel bir ilçemiz.
İlçeye eşiyle tatile gelen Şengül Darendelioğlu da şöyle konuştu.
Çok güzel. Biz çok seviyoruz zaten eşimle Bodrum'u. Aşığıyız Bodrum'un. Ya inşallah da buraya yerleşiriz diye umut ediyorum. Öyle bir de bir temennimiz var. Evet. Dileğimiz var inşallah. Çok seviyoruz burayı. Mükemmel bir yer.